Merhabalar, bu haftaki yazar hayatı ve eserleri konu başlığımız ünlü Alman yazar Johann Wolfgang von Goethe olacak. E, Goethe özellikle on sekizinci yüzyılın sonlarında ve on dokuzuncu yüzyılın başlarında dünya edebiyatına trajedi oyunlarıyla, şiirleriyle ve romanlarıyla damgasını vurmuş bir yazar. Birçok türde ki o dönemlerdeki diğer yazarlar gibi aslında birçok türde eser vermiş. Biz onu daha çok onun oyunu Faust'la biliyoruz ama roman türünde de değerli eserler vermiş. Gezi yazısı da olmuş. E, kurgu dışı farklı araştırma, e, sosyal araştırma e, eserleri de yayınlanmış. Ve tabii şiirleriyle de çok fazlasıyla bilinen bir eser, e, bir yazar Goethe. Bu anlamda da e, böyle bir yazar olduğu için de çok farklı türlerde de yazdığı için e, çok da özel bir yeri var aslında diyebiliriz. Fakat maalesef bizim dilimize, Türkçe'ye çok fazla eseri çevrilmemiş Goethe'nin. Bazı eserleri çevrildi. Yani bazı eserlerini bulabiliyoruz. E, Genç Werther'in Acıları'nı biliyorsunuz. Onun ilk romanıdır. İşte Faust'u biliyorsunuz. Bazı eserleri çevrildi ama e, birçok eseri aslında e, çevrilmiş durumda değil Türkçe'ye. Az sayıda eseriyle karşılaşabiliyoruz. Tabii bunun biraz da nedeni onun daha çok dediğim gibi biraz on sekizinci yüzyılda yaşamış bir e, yazar ve şair olmasının da etkileri var tabii ki. Ama keşke daha çok eseri yayınlanmış olsaydı, e, tercih ederdik. E, zaten e, bazı eserleri sadece tek bir çeviriyle yayınlanmış durumda. E, bir işte e, Genç Werther'in Acıları'nda bir de Faust'ta farklı çevirilerle görebiliyoruz ki Faust'un da tam metin çevirisi pek fazla yayın evinde yoktur yani. Ondan da bahsedeceğim. Çevirilerde de kimler var, hani hangi yayın evlerinin çevirileri tamdır, onlardan da bu video boyunca bahsedeceğim. Ama e, dediğim gibi Goethe hakikaten Alman edebiyatına Friedrich Schiller'le birlikte o dönem damgasını vurmuş e, çok önemli bir is- isim. Birçok kişiye ilham vermiş. Yani onun o lirik anlatımı, şiirsel anlatımı, melankolik anlatımı diyelim ki birçok kadına da aşık olmuş bir kişi, gençliğinden itibaren geç yaşta evlenmiş Goethe. Pek çok kadına aşık olmuş, pek çok ilişkisi olmuş. Bu ilişkilerde çeşitli metinleri doğurmuş hem e, kurmaca düz yazı anlamında hem de şiir e, anlamında hem de oyun anlamında. O nedenle Goethe çok da iyi eğitim almış bir karakter ve çok da özel birisi. bin yedi yüz kırk dokuz yılında Frankfurt'ta doğuyor. Babası hukukçu, annesi ise daha e, farklı bir e, kadın. Baba böyle çok rasyonel bir adam, anne ise daha e, onun işte bu sanatçı tarafı anneden geliyor daha çok Goethe'nin. O şiirsel tarafı, o hayal e, kuran tarafı anne tarafından geliyor. Babası daha rasyonel bir adam. Fakat böyle bir dengeli bir işte büyüme olmuş. E, varlıklı bir ailede büyümüş. Ekonomik durumları çok iyiymiş Goethe'nin. Ve tabii ki o da e, işte eğitim hayatı çok daha rahat geçmiş, daha konforlu geçmiş.
İlk başta bir eğitim için Frankfurt'tan çıkmış, başka şehirlere gitmiş. Fakat bir hastalık geçirmiş, ciddi bir hastalık. Sonra Frankfurt'a yeniden geri dönüyor ve daha sonra tekrar bu sefer Strasbourg'a gidiyor, Fransa'ya gidiyor ve orada e, hukuk alanında yine eğitim görüyor. İşte yüksek lisans yapıyor, yani daha da ileri boyutta eğitimler alıyor ki babası sayesinde zaten pek çok dile vakıf. Babası özel olarak kendisi de eğitim vermiş e, Goethe'ye ki e, işte çok da çeşitli hem e, devlet okullarında okumuş hem de özel eğitimler de almış. Bu anlamda entelektüellik anlamında zaten çok üst düzey bir adam e, Johann Goethe. Ama onun haricinde de dediğim gibi e, yani tiyatroya çok meraklı bir kişi, zaten onun o tiyatro merakını, eserlerini çok net görüyoruz. Ayrıca da e, şiir de onun hayatında e, çok önemli. E, Yaşamımda Şiir ve Hakikat diye çok da e, devasa bir eseri vardır. İş Bankası Hasan Yücel klasiklerinden çıkan. E, ben tavsiye ederim onu da okumanızı. Otobiyografik bir eserdir. Goethe'nin hayatını anlamak için kıymetli bir eserdir. Yaşamımdan Şiir ve Hakikat. Ama onun dışında da dediğim gibi işte Faust'la, Genç Werther'in Acıları'yla biliyoruz. Ama bilmediğimiz ve gözümüzden kaçan bazı eserleri de var. Bugün onlardan bahsedeceğim. Goethe sadece Faust'tan ve ilk romanı, yirmi beş yaşında yazdığı romanı Genç Werther'in Acıları'ndan e, teşkil değil. Şimdi Genç Werther'in Acıları'nı okuyan birçok arkadaşımda şöyle bir tepki oluşabiliyor. Ya bu kitap çok da melankolik. Yani Goethe bu mu hani diyen de çok e, arkadaş oluyor ama Goethe'nin ilk eseri ve gençlik eseri. O melankoli onun işte aşklarından kaynaklı, o depresif halde biraz metindeki bundan kaynaklanıyor. Yani o dönemki duygularından kaynaklı, duyguların çok yoğun olduğu bir metindir. Adı üstünde Genç Werther'in Acıları zaten. Ama e, sonrasında çok daha olgun eserler yazdı Goethe. Şimdi Faust zaten iki ayrı bölümden oluşan bir e, tiyatro metni. Çok iki farklı dönemde yazılmış. Biri bin yedi yüz doksan, diğeri de ölmeden önce bin sekiz yüz otuzda bitmiş yanlış hatırlamıyorsam Faust'un. Faust onun edebiyatının zaten en üst zirvesi noktası. E, Faust'u da, e, Goethe'nin Faust eserini de ben e, Doğu Batı yayınlarından e, okumanızı tavsiye ediyorum. Oradaki metin tam metindir ve iyi de bir çeviridir. Tam metin olarak zaten bir İthaki yayınlarında var, bir de Doğu Batı yayınlarında var ama ben Doğu Batı yayınlarındaki olan çeviriyi okumanızı tavsiye ederim. E, Goethe'nin en büyük eseri Faust'u okumanız için. Şimdi Goethe e, tabii ki işte bu yazarlık bir yandan baş, devam ediyor. Bu tiyatrolar falan hepsi onun yazarlığı, tiyatro drama yazarlığı devam ediyor. Çok da iyi bir eğitim almış. Dediğim gibi işte hukuk eğitimi almış bir kişi. Ve sonra da e, Weimar Dukalığına da e, Dukalığında siyasete atılıyor. Siyasete başlıyor. Orada görev alıyor. Önce danışmanlık kurulunda yer alıyor. E, oradaki işte Dük Gayet işte Goethe'yi istiyor. Yani onun entelektüelliğinden kaynaklı. O zaman çok etkili bir edebiyatçı kendisi Goethe. E, ve önce bir danışman olarak e, katılıyor. Sonra işte iktisat kısmında yer alıyor. Farklı noktalarda yer alıyor ve üst düzey bir bürokrat oluyor Weimar Dukalığı'nda. Zaten e, bin sekiz yüz otuz iki, otuz iki yılında da orada vefat ediyor. Yani e, Goethe seksen iki yaşında, bayağı uzun bir hayat, o dönemin insanlar için bayağı uzun bir hayat yaşamış e, bir kişi. E, bu dukalıkta önemli görevler alıyor. Fakat bin yedi yüz seksen altı yılında e, bir e, zaten bu aşklar onun dediğim gibi çok sayıda aşkı oluyor ve bu aşklarından hep böyle bir duygusal değişimleri çok yaşamış Goethe. bin yedi yüz seksen altı yılında bir kimseye haber vermeden sadece bir hizmetçisine haber veriyor. Aniden bir seyahate çıkıyor. E, Dukalıkta görev alırken bu arada. Ve bu seyahat İtalya'ya e, başta böyle kısa olacakmış gibi görünen seyahat sonra iki yıl boyunca e, sürüyor ve bin yedi yüz seksen altı ile bin yedi yüz seksen sekiz arasında olan bu yolculuk İtalya Yolculuğu adıyla sonra bin sekiz yüzlerin başlarında kitaplaşıyor. İtalya Yolculuğu da iletişim yayınlarından çıkan bir kitaptır. Bir gezi kitabıdır. E, fakat önemli bir kitap, kitaptır. Goethe'nin görüşlerini görmek için, o dönemi iyi görmek için, işte o dönemki e, şehirleri görmek, Goethe'yi de görmek için kurgu dışı bir metindir. Fakat İtalya Yolculuğu'na ben tavsiye ederim. E, iletişim yayınlarından çıkan güzel de bir baskısı var. Şimdi dedik ya, Genç Werther'in acılarıyla başlıyor her şey. Genç Werther'in acılarından sonra bin yedi yüz doksan dört yılında Alman Göçmenlerin Söyleşileri adıyla bir e, novellası, işte kısa romanı mevcut. O da İş Bankası Hasan Yücel klasiklerinden çıkıyor. Daha sonra bin yedi yüz doksan beşte Wilhelm Meister'in e, Çıraklık Yılları diye önemli bir kitabı var. İşte beş yüz küsur sayfalık bir kitap Alfa yayınlarından çıkıyor Wilhelm Meister'in Çıraklık Yılları. Neden önemli? Şimdi Almanların Bildungsroman diye bir roman tipi vardır. Bununla ilgili ayrıca bir video çekeceğim kanalda, bunu yapmak istiyorum. Türkçe'ye oluşum romanı diye söyleyebileceğimiz roman türüdür. Oluşum romanında karakter bulunduğu ortamdan memnun olmaz. Genç karakterimiz kendini bir var etme çabasına girişir ve bulunduğu ortamdan ayrılır, bir yolculuğa çıkar veya kendi içinde bir içsel dönüşüm yolculuğuna çıkar. Ve sonunda, yani o dönemin eserlerinde öyle oluyordu en azından, sonunda toplumdan yeniden uzlaşır, buluşur. Bu şekilde romanlar. E, Bildungsromanların ilklerinden diyebileceğimiz ve en önemlilerinden diyebileceğimiz işte bin yedi yüz doksan beş yılında Wilhelm Meister'in Çıraklık Yılları bu anlamda kıymetli bir metindir ve Alfa yayınlarından baskısı var. İsteyenler okuyabilir. Sonra bin sekiz yüzlerin yine başlarında bu sefer Wilhelm Meister'in Seyahati e, diye bir kitap daha var. Devam kitabı. Fakat onun çevirisi Milli Eğitim Bakanlığı e, tarafından bin dokuz yüz kırklı yıllarda yapılmış. Fakat daha sonra bu çeviri maalesef günümüzde baskısı yok. E, sadece nadir kitaptan İki cilt halinde bu kitap. Wilhelm Meister'in serüvenlerini bulabilirsiniz ama yani e, maalesef baskısı yok. Keşke baskısı olsa e, Çıraklık Yıllarını okuyabildiğimiz eserin bir de e, devam kitabını da okuyabilsek. Fakat dediğim gibi Wilhelm Meister'in Çıraklık Yılları bildungsroman türü için önemli bir eserdir. Okumakta e, fayda var. Yani Goethe sadece Genç Werther'in acılarından ibaret değil. En azından bunu da bilmeniz için e, söylemek istiyorum. E, dediğim gibi onun işte Yaşamımda Şiir ve Hakikat adlı bayağı hacimli bir eseri var. İş Bankası Hasan Yücel klasiklerinden çıkıyor. Yine Hasan Yücel klasiklerinden çıkan e, bir de yine şiirlerinin bulunduğu, Roma ağıtlarının bulunduğu Ahmet Cemal çevirisi bir kitabı daha e, mevcut. Bir daha derleme bir kitabı da mevcut. Bir de e, Ötüken Neşriyat'tan Doğu Batı e, Divanı diye çıkan, Hece Yayınlarından ise Batı Doğu Divanı diye yayınlanan e, bir de onun e, Doğu'nun eserleri, Doğu'nun şiirsel eserleriyle Batı'yı bir araya getirdiği, e, yeniden yorumladığı e, şiirleri var. E, o da önemli bir eser. E, işte Batı Doğu Divanı biraz daha kısa. E, Hece Yayınlarından çıkan e, çeviri. Ötüken Neşriyat'ta ise daha geniş, daha kapsamlı bir e, çeviri yayınlanmış durumda. E, bir de böyle bir Türkçe'de yayınlanmış bir eseri daha var. E, maalesef dediğim gibi Goethe'nin her eseri yayınlanmamış durumda. E, o anlamda bir e, dilimize çeviride bir zayıflık söz konusu. Yani Almanca yazmış bir yazar olmasına rağmen e, bütün eserleri yayınlanmamış durumda ama yine de onun edebiyatını anlamamız için yetecek kadar da e, bence eser mevcut. İşte bazı romanları mevcut. İşte şiirleri mevcut e, ve işte İtalya Yolculuğu gibi farklı bir eseri de mevcut. E, bunları okuyabiliriz en azından. Dört tane kitabı İş Bankası'nda yanlış hatırlamıyorsam. İş Bankası Hasan Yücel Klasikleri yayınlanıyor. Genç Werther'in Acıları'nı başka yayın evlerinden de bulabilirsiniz. Can Yayınları'nda var mesela. E, Faust'u dediğim gibi birçok yayın evi yayınlıyor ama e, birçok yayın evi e, daha kısa bir metin halinde yayınlanıyor, yayınlıyor. Faust'un tam metnini Doğu Batı Yayınlarından ve İthaki'den e, bulabilirsiniz şu an için. Ve ben Doğu Batı Yayınları'nı tavsiye ediyorum. Onun dışında iletişimden yana yayınlanan işte İtalya Yolculuğu var ve Doğu Batı veya Batı Doğu Divanı, hangisini okursanız bu iki e, yani bu eseri var. Onun dışında benim bildiğim kadarıyla Goethe için pek de fazla eser yok. Yani başka aforizmalar, farklı farklı eserler söz konusu ama Goethe'yi bu e, şimdilik bugünün baskısı için söylüyorum. Bugünün yayınlanan eserleri açısından söylüyorum. Baskısı olmayan tabii başka eserleri de var. E, işte Genç Werther'in, şey, Wilhelm Meister'in serüvenleri gibi. Ama e, Bunları rahatlıkla söyleyebilirim Goethe'nin eserleri için. Goethe hakikaten çığır açmış. Yani on sekizinci yüzyılın sonlarında Alman edebiyatında ve dünya edebiyatında Schiller'le birlikte çığır açmış, bir şeyin öncüsü olmuş bir yazardır. Bir edebiyat akımının öncüsü olmuş bir yazardır. O yüzden de çokça önemlidir. Ama tabii ki bunun dönem nedeniyle de biraz romantik, lirik, fazla lirik, bazen melankolik gelebilir. Bu da normaldir. Fakat dönemiyle düşünmek gerekiyor. Her yazarı dönemiyle düşünmek gerekiyor. Tabii ki on dokuzuncu yüzyılda bambaşka bir edebiyata, dünya edebiyatı e, hepsinde, bütün ülkelerde bambaşka bir edebiyata doğru evriliyor. Çok büyük bir değişim var on dokuzuncu yüzyılda. yirminci yüzyıl zaten daha büyük bir kırılma anı. Ama onun da hani on sekizinci yüzyılın sonlarından itibaren yavaş yavaş bir şeylerin değişmeye başladığı dönemden itibaren görebilirsek Goethe de hem Faust'uyla hem de e, diğer bahsettiğim eserleriyle önemli bir yazardır. E, en azından Faust mutlaka okunmalıdır diyorum ben. Eğer işte benim gibi daha çok edebi türlere de e, hakim olmak isteyen, bunları seven bir okursanız, işte bildungsroman kapsamında e, Wilhelm Meister'in Çıraklık Yılları da okunması gereken, keza bir gezi kitabı olarak da İtalya yolculuğu okunması gereken kitaplar arasındadır. Veya Goethe'nin hayatını hakikaten bir öğrenmek istiyorsanız, işte e, Yaşamımdan Şiir ve Hakikat kitabında İş Bankası'ndan çıkan okuyabilirsiniz. Bunlar önemli, kıymetli eserler dünya edebiyatında. Goethe'de mutlaka bir eseriyle en azından okunması gereken e, kıymetli bir yazardır. E, dünya edebiyatı için bunu söyleyebiliriz. Benim Goethe ile ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bundan sonraki yazar hayatı ve eserleri videomuz ise Herman Melville olacak. Ee, çok önemli bir yazar bildiğiniz gibi. Yani Melville'in çok öne-, kıymetli eserleri var. Çok önemli bir yazar. Bunun, o yazardan bahsedeceğim. Herman Melville'den bahsedeceğim. Onun e, eserlerinden ve yaşamından, hareketli yaşamından daha doğrusu diyelim, e, bahsedeceğim. E, o da e, güzel bir video olacaktır diye düşünüyorum. Sonrasında Mark Twain gelecek. Onun da çocukluğumuzdan beri onun da pek çok eserini okuduk biliyorsunuz. Mark Twain de e, dünya edebiyatında önemli yazarlardan. İkisi de klasik dönemin yazarları. Biraz klasik dönemden e, devam ediyorum. İşte Shakespeare, Goethe, e, Herman Melville, Mark Twain ve sonra da Molière gelecek. İşte Shakespeare'i anlattık. Molière'siz olur mu? Olmaz tabii ki. Böyle bir sıralama yaptım. E, biraz klasik edebiyattan yazar hayatı ve eserlerinde e, devam ediyoruz. Bir sonraki e, e, kitap incelemesi konu başlığımız ise e, benim çok ama e, çok sevdiğim, yani Kara Dörtleme'nin içinde de farklı bir yönüyle e, önemli olan Ray Bradbury'nin Fahrenheit dört yüz elli bir kitabı olacak. E, yani Kara Dörtleme'nin farklı bir kitabı. Dörtlemedeki diğer eserler biraz daha farklı. Hem de Kara Dörtleme'den bahsedeceğim, hem de Fahrenheit dört yüz elli birden bahsediyor olacağım. Hepinize edebiyat dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.